Rivayetlerde de gelmiş ki Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar yüz yirmi dört bin peygamber gelmiştir. Ve bunların üç yüz on üç tanesi Resul olarak yeni bir din, yeni bir şeriatla gelmiştir. Her ne kadar peygamberlerin zaman zaman asırlara göre dinleri ve şeriatları değişse de peygamberler usulde, esasta, itikatta müttehittir. Yani Adem Aleyhisselam nasıl bir Allah'tan hangi evsaf ile bahsettiyse Nuh Aleyhisselam da, İbrahim Aleyhisselam da, Musa Aleyhisselam da, İsa Aleyhisselam da, Aleyhisselatü Vesselam da aynı Allah'tan aynı evsaf ile bahsetmiştir. Sadece fark icmal tafsir farkıdır. Bu açıdan Kur'an peygamberlere mutlak olarak ittiba emrediyor. Fakat şu var ki Kur'an'da Enbiya-i İzam, o peygamberler anlatılırken iki yönüyle anlatılmış. Bir, peygamberlerin faziletleri, kemalatları, yüksek ahlakları; iki, mucizeleri. İşte Kur'an peygamberlerin bu iki yönünü anlatmak ile iki yönüyle bize rehber olduğunu ifade ediyormuş. Yani kemalatlarından bahsetmekle manevi terakkide peygamberler bizim rehberimiz olduğu gibi onların mucizatlarından bahsetmekle de maddi terakkide bile bizim rehberimiz olduğunu Kur'an ifade ediyor. Öyleyse peygamberlerin kıssalarına ve mucizelerine bakarken bir hikayeyi tarihi olarak değil, onlarda çok manayı irşadiye tazammun etmiştir. İşte Kur'an'ın bu üslubuna aşina olmadan oradaki o manayı irşadi anlamak mümkün değildir. İşte bu noktada bir, peygamberlerin kıssalarına, iki, peygamberlerin mucizelerine ayrı ayrı bakılabilir. Oradaki üslubu anlamaya çalışabiliriz. Öncelikle peygamberlerin kıssaları bir hikaye tarihiye değildir. Mesela Kur'an'da Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından bahis vardır. Yunus Aleyhisselam denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, gece karanlık ve dağdağlı, her taraftan ümit kesik bir vaziyette Yunus Aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin münacatıyla süraten kurtulmuş. Şimdi bu hadiseye Kur'an'ın üslubuyla bakılmazsa, sadece tarihi bir hikaye olarak bakılırsa şunu sormak icap ederdi. Acaba insanlık tarihinde kaç kişi denize düşmüştür? Denize düşen kaç kişiyi balık yutmuştur?
Balık yutan kaç kişinin hatırına gelir yahu bu balığın karnında hangi ayet okunması icap ediyordu? Ama birinci lemada anlatıldığı gibi Kur'an'ın o üslubu alisiyle meseleye bakıldığında aslında o hadise sadece Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı anlatmıyor. O hadise bütün insanlığı, hatta bizleri, hatta her insan diyebilir ki beni anlatıyor. Çünkü bizim gecemiz istikbalimizdir. Onun gecesinden yüz derece daha karanlıklıdır. Bizim denizimiz dünya hayatı ve dünyanın hadisatıdır ki onun denizinden yüz derece daha korkuludur. Bizim balığımız, hevai nefsimiz, nefsimizin zararlı arzularıdır ki onun balığından bin derece daha muzurdur. Belki biz yüz derece, bin derece Yunus Aleyhisselam'ın münacatına ihtiyacımız var. Yine Kur'an'da Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasından bahis vardır. Eyüp Aleyhisselam pek çok yara bere içinde epey müddet kaldığı halde hastalığının azim mükafatını düşünerek tam bir sabırla mukabele etmiş. Ne vakit ki yaralarından tevellüd eden kurtlar kalbine ve diline iliştiği zaman yine kendi istirahat için değil, lisanen zikrine, kalben ubudiyetine halel geldiği için eliyle beraber kalbini Allah'a açmış ve nasıl Kur'an'la demiş ki İnni messeniye durru ve ente erhamür rahimin. Ya Rab, zarar bana dokundu, lisanen zikrime, kalben ubudiyetime zarar geldi diye halisen bir münacatta bulunmuş. Cenab-ı Hak da o zatın o halis duasını çok güzel bir surette kabul edip ona kemal afiyetini ihsan edip envai merhametine mazhar eylemiş. İşte burada acaba bizim vücudumuzdan yaralar mı çıktı? O yaralardan tevellüd eden kurtlar kalbimize ve dilimize mi ilişti? Öyleyse yine Kur'an'ın üslubu alisiyle baktığımızda yine ikinci lemada çok güzel bu izah edilmiş. Oradaki ifadeyle eğer iç dışa, dış içe bir çevrilsek bizler Hazreti Eyüp'ten daha ziyade yaralı ve hastalıklı görüneceğiz. Çünkü işlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe kalbimizde, ruhumuzda yaralar açıyor. O yaralardan tevellüd eden vesveseler ve şüpheler, mahalli iman olan batını kalbe ilişiyor, imanı zedeliyor ve imanın tercümanı olan lisanın zevk-i ruhanisine ilişip bizi zikirden nefret kerane uzaklaştırarak susturuyorlar. Allah muhafaza bizim ubudiyet neşvemizi, ibadet neşemizi kaçırıp bizi nefrete mahkum edip susturuyorlar. Demek ki bizim yaralarımız günahlardan gelen yaralarımız. Bizim kurtlarımız Ondan hasıl olan şüphelerimiz, tereddütlerimiz, bizim kalbimiz mahalli iman olan batını kalbimiz ve bizim lisanımız imanımızın tercümanı olan lisanımız ki insanın kalbi günahlarla yaralanırsa bunun tezahürü lisanın zevk-i ruhanisini kaybetmesi şeklinde oluyor ki Mesnevi Nuriye'de mesela güzel bir dua var. Orada bu manaya işareten denilmiş ki İlahi ez-zunubi ahresetni, kesratü maasi ahçeletni, şiddetü gafleti ahfetet savti. Yani ilahi ez-zunubi ahresetni, günahlar dilimi susturdu. Ve kesretü maasi, masiyetimin, günahlarımın kesreti ahçeletni, beni hacalete, mahcubiyete sevk etti. Şiddetül gafleti, gafletimin şiddeti de sesimi kıstı. Hasılı işte Kur'an'ın üslubu alisiyle peygamber kıssalarına bakıldığı zaman orada doğrudan doğruya her birerlerimizi ifade eden derin manalar, zengin manalar olduğunu görüyoruz. Ama Kur'an'ın bu tarz ifadesiyle meseleye bakılmazsa bu sadece bir hikaye-i tarihiyeden ibaret kalır. Demek ki Kur'an peygamberlerin böyle faziletlerini, kemalatlarını, yüksek ahlaklarını, itikatlarını anlatırken manevi terakkide bizim rehberlerimiz olduğunu, piştarımız, öncülerimiz, önde gidenlerimiz olduğunu ifade ediyor.